Bir sağlık programı klasiği olan Çok Yaşa'ya hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Güzel bir hafta sonu dilerim öncelikle. Evet, bugün güzel bir konu da var. Hafta sonumuza renk getirecek şekilde peelingleri konuşacağız. Kiminle? Dermatoloji uzmanı Profesör Doktor Gonca Gökdemir'le. Peelingler zamanında bir demode oldu. Bırakıldı. Yanlış uygulamalardan dolayı istemediğimiz uygulamalar haline geldi. Ama bugün öyle mi? Ve ayrıntılar neler? Hepsini Gonca Hocam'la birlikte konuşacağız sizler için.
Başlayalım o zaman.
O zaman başlayalım.
Cildin en üst tabakasından biraz daha derin, o dermisin biraz daha alt kısımlarına, yani orta derinin daha alt kısımlarına kadar soyabiliyoruz cildi peelinglerle.
Genellikle işte bize başvurulduğunda, aa birden çöktüm buralarıma dolgu olur mu? Ben de hep şey diyorum Gonca Hocam, yani kaliteli bir ciltte dolgu da çok güzel durur.
Yaklaşık yedi yaşından itibaren on iki on üç yaşına kadar takıp çıkarılabilir apareylerle çenelerin büyüme gelişimlerini yönlendirebiliyoruz.
Menopozdaki kilo alması yüzünle birlikte hepsinin böyle çökmesiyle birlikte e, sizden çok acil hemen böyle bir tedavi istiyor.
Sevgili Çok Yaşa izleyicileri, evet, Profesör Doktor Gonca Gökdemir bugün konuğumuz, dermatoloji uzmanı. Ee, bahsettiğim gibi e, peelinglere bugün konuşacağız. Biraz heyecanlıyım çünkü Gonca hocamızın bendeki yeri çok özel. Hem kendisi alanında gerçekten de bilgili, tecrübeli ve deneyimli, o kadar da zarif bir hocamız. Biz de kırmadı bugün.
Çok teşekkürler.
Peelingler çünkü özellikle konuşmak istediğim bir konuydu hocam. Bunun için de bizi kırmadınız, geldiniz. Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Çok teşekkürler. Ben beni davet ettiğiniz için öncelikle teşekkür ediyorum. Çok mersi.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Peelingleri konuşacağız dedik. Zamanında peelingler belirli bir dönem yapıldı. Ancak çok fazlasıyla komplikasyonlar, yan etkiler görüldü. Ondan dolayı da biraz kenara itildi. Lazer teknolojileri devreye girdi. Ama yine günümüzde güzel bir yerde. Neden bugün güzel bir yerde? Peelinglere biz hakkını vermiyor muyuz? Bu konuda bir giriş, peelingler nedir diye sizden bir şeyler almak isterim hocam.
Ee, teşekkür ederim öncelikle e, davetiniz için. Evet, kimyasal peelingler bizim aslında bu e, medikal estetikle ilgilenen hekimlerin en fazla yaptığı uygulamalardan biri. Geçmişte de öyleydi. E, bir ara dediğin gibi çok e, e, lazer sistemleri popüler olunca biraz daha arka plana itildi ama şimdi yeni yeni teknolojilerle e, daha ön plana çıkmaya başladı. E, kimyasal peelingi şöyle tanımlayabiliriz. Cildin e, bazı asitik ajanlarla kontrollü hasara uğraması ve ardından e, alttan e, yeni ve daha taze dokunun ortaya çıkmasını sağlayan bir tedavi sistemi aslında. Biz bunu, bu hasarı, yani cilde verdiğimiz bu hasar kontrollü bir hasar. Tabii ki kontrolsüz bir hasar değil. Bu kontrolü e, oluşturan e, etken de kullandığımız asitler. E, biz bu asitler ne kadar standartize, formülasyonu ne kadar doğru ise biz bu hasarı önceden öngörebiliyoruz ve ne kadar e, cildin ne kadar hasara uğraması gerektiğini, hangi cilde hangi asidin uygulanmasını gerektiğini önceden planlıyoruz ve tedavimizi o şekilde yapıyoruz. Burada tabii kazanımlarımız nedir? Bir kere o üstteki hasarlı doku ortadan kalktığı zaman cilt altında bir takım büyüme faktörlerinin oluşmasını sağlıyoruz. Bu büyüme faktörleri de cilde nem kazandırıyor. E, hasarlı dokunun ortaya çıkmasını, ortadan kalkmasını sağlayarak aslında daha gergin ve daha e, iyi bir, daha kaliteli bir cildin ortaya çıkmasını sağlıyor. Çünkü e, cilt altındaki kolajenleri uyarıyor.
Evet.
E, ve cildin daha parlak, daha gergin görünmesini de sağlıyor. Tüm bunları hep böyle moleküler sistemdeki değişiklikler sonucu yapıyor. E, tabii burada e, çok farklı kimyasal peelingler var, ajanlar var. Biz hastanın durumuna göre, cilt tipine göre ve problemine göre seçerek uygulamayı yapıyoruz.
Şunu sorabilir miyim hocam? Şimdi bu peelinglerde ben tabii biraz eskiden hani yola çıkacağım, yeni uygulamalarla ilgili hiç bilgim yok gerçekten.
Tabii. Hı hı.
Hani e, izleyicilerimizin de çok bilmediğini düşünerek soruyorum. Hani bu e, yüzde çok belirgin bir şekilde kızarma oluyor, pullanma oluyordu e, ve hani gündelik yaşamda biraz sıkıntı yaş- e, yaratabiliyordu veya çok fazla bir e, acısı sızısı oluyordu.
Hı hı hı.
Şimdi bu yeni peelinglerde e, bunların biraz daha hani her şeyde olduğu gibi azalmış olduğunu düşünüyorum. Var mı böyle bir şey?
Tabii.
Hani nasıl e, hani hemen hayata karışabiliyor muyuz?
Aynen öyle. Dediğiniz gibi bu yenilikler zaten bunlar. Eskiden biz peelingleri ne yapıyorduk? Mevlüt sen de hatırlarsın. Bir takım ajanları, işte en çok T C A tabii ağırlıklı olmak üzere ya da meyve asidi peelingler, glikolik asitler belki eczanelerde hazırlanıyordu. Ama eczanelerde böyle standart bir formülasyon yoktu.
Evet.
Ama şimdi yeni jenerasyon özellikle T C A peelinglerde biz biliyoruz ki belirli konsantrasyonlarda yapabiliyoruz ve o konsantrasyonlarda ağrıyı azaltan da bir takım formülasyonlar var.
Süper.
Ve bu hastayı hem daha konforlu bir uygulama olmasına yol açıyor, hem de dediğiniz gibi uygulama sonrası bu soyulma, işte cildin yenilenme dönemini daha da kısaltıyor ve hastaya az önce dediğim gibi daha konforlu bir tedavi olmasına neden oluyor.
Aslında orada şöyle bir şey de var Gülşen'in. Ee, Zaten bunlar olacak yapılan tedaviye göre. Şimdi zaten hocama soracağız nerelerde kullanırız, ne yaparız diye.
Tabii.
Ama en önemlisi de standartize olmayan bir üründe e, yüzüne uyguladıktan sonra acaba sonrasında bir leke, bir iz, bir yara bırakacak mı, bir
Evet, evet.
Tabii.
komplikasyonla dönecek mi soru işaretleri çok fazla vardı.
Aynen öyle.
Herhalde şimdi standartizasyonlardan dolayı, farklı formüllerin olmasından dolayı ondan çıkıldı. Yoksa çok e, akneli, yaralı, izli, çukurluklar oluşan bir cilde de daha agresif bir T C A uygulanıp belki bir hafta kabuklu gezdirilebiliyor.
Tabii tabii yine bir soyulma oluyor.
Ama sonrasını hiç olmazsa
Hmm, tabii ki bir e, deride tahriş olacaktır. Yani kızarıklık olacak, şişlik, ödem e, görüyoruz.
yapılan işleme göre, duruma göre tabii.
Ama yapılan işleme ve derinliğe bağlı olacak ama bu biraz daha kontrollü ve biz hangi gün ne olacağını az çok tahmin edebiliyoruz.
O mecburi zaten yani.
Ve hastayı o şekilde uyardığımız zaman o zaman e, herhangi bir problem yaşamıyoruz.
Süper, çok sevindim ben.
Tabii kullanılan ürünün gerisinin bilimsel çalışmasının iyi olması da çok önemli burada. Yoksa her peelingde olmayacaktır bu işte.
Tabii bizim için çok güvendiğimiz bir e, uygulama çünkü o nedenle.
Tabii.
Hocam şimdi orada e, peelingler diye konuşurken işte endikasyonlarını veya işte ne bileyim sadece cildi bir hafiften yenilemek, yazdan çıkan özellikle mesela bu sene artık pandemiden çıktık ondan dolayı mı? Bize gelen çoğunda üstte hafiften böyle bir keratinize tabaka, güneşten yanmış kavrulmuş ciltler fazlasıyla görmeye başladık. O ciltten nereye kadar gidebiliyoruz diye bunu soracağım size. Ama öncesinde bir her yerde çok yaşa bölümümüz var.
Hı hı.
Orada bakalım bu hafta neler anlatılıyor. Ona bir geçelim. Sonra bu soruyla devam edeceğiz.
Tabii.
Evet, her yerde çok yaşa izliyoruz.
Merhaba, bugün sizlere ortodontik tedavilerden bahsetmek istiyorum. Ortodonti hepimizin bildiği gibi çapraşıklıkların tedavisiyle ilgilenir. Tabii bunun dışında ilgilendiği başka konular da var. Bunlar ortopedik tedaviler. Yani büyüme gelişimin yönlendirilmesi, diş kapanışlarının düzeltilmesi, çenelerin uyumsuzluklarının düzeltilmesiyle de ilgilenir. Ortodontik muayeneler yaklaşık bir yaşında süt dişlerinin özellikle alt bölgede sürmesiyle başlayabilir. E, ileri dönemde yaklaşık altı yaşında altı yaş dişlerin sürmesiyle de karışık dişlenme dönemi başlar. Yani daimi dişlerle süt dişleri aynı anda ağız içerisinde yer almaya başlarlar. Bu dönemde de dikkat edilmesi gereken bazı önemli durumlar vardır. Çenelerin konumları ile ilgili problemler olabilir. Mesela üst çene önde olabilir, alt çene geride olabilir. Yani alt çene büyüme gelişimi üst çeneyi yakalayamamış olabilir. Bunu en net olarak profilden çocuğumuza baktığımızda tespit edebiliriz. Veya çocuğumuzu gülümsettiğimizde eğer üst dişler dar kalıyorsa, alt dişler daha genişse bu sefer de üst çenedeki darlıktan şüphelenebiliriz. Bu durum en net olarak e, yüzün cephe fotoğrafından da anlaşılabilir. Mesela çocuğun tam karşısına geçip bir fotoğraf çektiğinizde e, gülümserken üst çenede eğer bukkal koridor dediğimiz yani yanakların içerisinde siyah alanlar kalıyorsa üst çenesinin dar olduğundan şüphelenebilirsiniz.
Veya bir başka konuda yine çocuğun karşısına geçip bir fotoğraf çektiğinizde gülümsemeyen bir fotoğrafı, çenesi sağda veya soldaysa, yumuşak dokusunun yani yanağının bir tarafı daha şişkin, bir tarafı daha düz geliyorsa bu durumda da çene içerisindeki dişlerle alakalı bir asimetriden şüphelenmek gerekir. Veya bir başka konuda üst çenesi geride olabilir çocuğumuzun. Yani alt çene daha belirgin, üst çene daha geride konumlanmış olabilir. Bu durumda ne görüyoruz? Yumuşak dokuda yanaklar yani elmacık kemikleri daha silik, çene ucu daha belirgin olabilir. Yaklaşık dört, beş, altı yaşlarında bunun tam tersini aslında görmemiz gerekiyor. Yani yanaklar daha dolgun olmalı, alt çene daha küçük ve geride olmalıdır ama eğer bunun tam tersi yani yanaklar silik görünüyorsa bu sefer başka konulardan şüphelenmeye başlayacağız. Bunun gibi üst çenedeki büyümeyi mesela tespit ettik. Büyüme geriliği var. Yeterince yanlara ve öne doğru büyüyemiyor diyelim üst çene. Ortodontist olarak bizler ne yapıyoruz? Biz bu durumda hastamızın üst çenesinin ölçüsünü alıyoruz ve bu kişiye özel, o çocuğumuza özel bir aparey hazırlıyoruz. Bu apareyler çocuğun rahat kullanımına uygun apareylerdir. Yani yemekler sırasında çıkartıp kenara kutuya koyup yemeğini rahatlıkla yiyip dişlerini fırçaladıktan sonra tekrar dişlerin üzerine yerleştirip rahatça kullandığı dişlerin yüzeyine kuvvet uygulayarak bu kuvvet sayesinde de üst çenenin yanlara ve istersek de öne doğru, gerekliyse öne doğru da büyümesini sağlayan apareyler oluyor. Bu apareyleri ne zaman kullandırabiliriz çocuklarımıza? Yaklaşık yedi yaşından itibaren on iki on üç yaşına kadar takıp çıkarılabilir apareylerle çenelerin büyüme gelişimlerini yönlendirebiliyoruz. Tabii bu apareylerin bir kullanım düzeni var. Tek bir apareyle tedavi bitmiyor. Birkaç aparey içeren tedaviler olabiliyor. Bu apareylerin gün içerisinde yaklaşık yirmi dört saate yakın kullanılmaları gerekiyor. Çünkü kemiği yönlendireceksek eğer ona sürekli kuvvetler uygulamamız gerekiyor. Eğer e, bu dönemi geçirdik diyelim, kızlarda yaklaşık on dört yaşına kadar bu işlemler yapılıyor. Erkeklerde birazcık daha uzun süre üst çene genişletmeleri yapılabiliyor ama eğer bu yaşlar geçirildiyse, çenelerle ilgili yine bozukluklar varsa, işte üst çene darsa, gerideyse, alt çene öndeyse veya ter, tam tersi olarak alt çene gerideyse, üst çene öndeyse, e, yüzde estetik olarak da problemler oluşturuyorsa bu, gülümsemesini negatif, olumsuz yönde etkiliyorsa o zaman da çenelere yönelik başka işlemlere doğru gidiyoruz. Bu durumda sabit ortodontik tedaviler devreye giriyor. Veya artık günümüzde güncel bir yaklaşım şeffaf plaklarla ortodontik tedaviler uyguluyoruz. Öncelikli olarak dişlerdeki çapraşıklıkları düzeltiyoruz. Yani girinti çıkıntıları düzenliyoruz. Eğer boşluklar varsa dişlerin arasındaki boşlukları kapatıyoruz. Ve daha sonra dişlerin açılarını eğer düzenlediğimize eminsek bu sefer artık kızlar on altı yaşından, erkekler de yirmi yaşından sonra çene operasyonlarına hazırlanıyorlar.
Yani ortopedik problemi ortodontik tedavi ile bir aşamaya kadar düzeltebiliyoruz. Ama sonrasında da belki çene ameliyatlarıyla da ideal kapanışa, ideal estetiğe doğru yaklaştırıyoruz.
Bir peelingleri toparlayalım diye nereden nereye yapıyoruz? Yani hangi endikasyonlarda ve hangi problemlerde peelingleri kullanıyoruz? Tek bir çeşit peelingimiz mi var yoksa birçok problem için peelinglerimiz var mı? Bu kısımda bir kısaca alabilir miyiz sizden?
E, tabii burada e, kontrollü hasardan bahsetmiştik ve bu hasar şikayete göre değişiyor. Cildin en üst tabakasından biraz daha derin, o dermisin biraz daha alt kısımlarına, yani orta derinin daha alt kısımlarına kadar soyabiliyoruz cildi peelinglerle. Ama bunu yaparken farklı ürünler kullanıyoruz ve az önce de senin de bahsettiğin gibi farklı ürünleri farklı e, problemlerde kullanıyoruz. Örneğin e, cildin hafif lekesi var e, ve az önce de söylediğin gibi yazdan çıktı. E, hafif bir matlık var. Biz çok hafif bir yenilemek istiyoruz cildi. O zaman glikolik asit peelingler kullanıyoruz, meyve asit peelingler. Bu çok minimal bir hasar bırakıyor. Öyle e, kabuklanma yapmıyor. E, hastayı sosyal hayattan kesinlikle e, sosyal hayatını etkilemiyor. E, ama mesela daha yağlı bir cilt var, sivilceleri var, aktif akneleri var. O zaman salisilik asit peelingler gündeme geliyor. İşte yüzde yirmilik, otuzluk salisilik asitler. Onlar da çok böyle kabuk yapmadan, çok fazla soymadan e, tedavi edebiliyor e, problemi. Fakat e, bir de biz istiyoruz ki bazı ciltler, özellikle akne izleri, sivilce izi olan, böyle çukur çukur izler olan, işte böyle çok yağlı, parlayan cilt ama böyle porları var, gözenekleri var. O gözenekleri sıkılaştırmak istiyoruz. Ve yine yaşla birlikte, yaşlanmayla birlikte ortaya çıkan minik kırışıklıklar, hafif böyle renk alacaları, o tür durumlarda biraz daha derin bir uygulama yapmak istiyoruz. O zaman da T C A'lar karşımıza çıkıyor. Özellikle işte yüzde on beş yirmi oranında standartize edilmiş T C A'ları uyguluyoruz ki T C A'lar biraz daha agresif diyebileceğimiz tedaviler ama çok cildin o da çok derin tabakalarına etki etmiyor. Yine orta tabakadayız. Çok böyle abartılı bir soyulma yapmıyor. Onu bu tür az önce bahsettiğim endikasyonlarda, problemlerde uygulayabiliyoruz.
Tabii ciltler menopozla birlikte yıpranıyor. Ee, bu programlarda sürekli izleyicilerimizi biz bazı konularda uyarmak ve hatırlatmak da istiyoruz. Ee, iki şey aslında aklıma geldi. Menopoz döneminde de e, birden yıpranan ciltlerle biz de karşılaşıyoruz.
Aynen. Aynen.
Ee, orada bir beslenme, gıda, hormonal yapılar açısından ne yapmak lazım?
Kullanılan bazı ilaçların takviyelerinde yanlış ya da fazla kullanılmasıyla da üstüne ekstra başka problem de ortaya çıkıyor mu diye Gonca hocamı yakalamışken, Gülşen Hanım varken sormak isterim. İkiniz de önce sizden alayım Gülşen Hanım.
Yani şöyle, e, tabii şimdi e, Gonca Hocam onu daha e, ayrıntılı bir şekilde anlatır ama yani e, bize tabii daha çok vücut ağırlıklı geldiği için, biz vücutta e, kilo almasıyla birlikte geldiği için şunu görüyoruz. Menopoz döneminde e, kişi tabii ki öyle veya böyle bir e, yedi, sekiz, on kilo birden e, hemen koyuyor. E, çünkü o hormonal bir takım sistemin işte bozulması ve yavaşlamasıyla birlikte özellikle de işte karın bölgesindeki yağlanma çok artıyor. Ama benim e, dikkatimi çeken e, hastalarda e, şu oluyor. Yani vücuttaki yağlanma arttıkça yüz dokusundaki yağlanma azalıyor ve kayıba e, uğruyor sanki. Ve bu ters orantı işliyor. E, bu yüzden de e, hastalarda tabii hem bir kilo alışı ile birlikte yüzde de çökme ve aşağıya doğru sarkma, inanılmaz bir mutsuzluk oluyor. E, bazıları tabii bazı hastalarda beraberinde işte hormon tedavisi vesaire hani başlanabiliyor. E, bu da tabii çok daha derin bir konu. Ama genel anlamda e, bu menopozdaki kilo alması yüzünle birlikte hepsinin böyle çökmesiyle birlikte e, sizden çok acil hemen böyle bir tedavi istiyor. Ben o zaman şunu yapıyorum hastalarıma, tamam sizi hemen zayıflatacağız. E, özellikle göbek bölgesindeki yağlanma çok tabii şey istiyor, süre istiyor. Yani yaklaşık bir iki ayda bunu çözebiliyoruz. Ama o cildini de hemen e, lekelerden arınsın veya hemen bir yukarı toplansın istiyor. İşte o zaman e, sizin gibi değerli hocalara gönderiyorum. Bu konuda çünkü hani sizler yardımcı olabileceksiniz. Mesela orada ben e, şunu merak ediyorum. Çünkü özellikle lekelenmeleri çok artıyor. Bir de şöyle bu aşağıya iniş çok onları rahatsız ediyor. Peeling bu konuda herhalde e, yardımcı olur diye düşünüyorum. O yenilenme, o fresh olma, yüzün matla, mat olması mesela çok rahatsız ediyor. Yani birden kendimi, hani hastalar onu söylüyor ya, birden kendimi yaşlanmış görüyorum. Halbuki aslında birden olmuyor. <laughs> Zaman içinde.
Evet. Aslında şöyle, dediğiniz çok doğru. O peelingler özellikle bence T C A daha derin bir peeling olduğu için belki daha etkili olabilir özellikle menopoz döneminde.
Değil mi?
E, oradaki cilt altındaki kolajenin yenilenmesi de o kadar hızlı yapıyor ki biz bunu aslında lazerlerle de yapabiliriz, işte radyo frekanslarla da yapabiliriz ama orada daha uzun bir süreç var. Biraz daha zaman gerektiriyor. Diyorsunuz ya, hastalar bir an önce e, iyi e, etki görmek istiyor.
Görmek istiyor. Evet.
E, peeling'de e, bu tarz, yani T C A peelinglerde etkiyi ben biraz daha hızlı görüyorum. Yani ilk seanstan sonra bile bir aydınlanma, ciltte biraz sıkılaşma, elastikiyetin biraz daha az artmasını orada görebiliyoruz.
Evet.
Tabii onu da birkaç seans yapmak gerekebiliyor kişinin durumuna göre.
E, onu yaptıktan sonraki o cilt kalitesini artırmak çok önemli. İşte o daha aydınlık, daha parlak bir cilt. Ama hani devamında o doku kayıpları, işte o sarkmalar, o çok farklı bir mevzu. O, orada işimiz biraz daha farklı ve e, daha o orada biraz yol biraz uzun olabilir.
Ya o Ya şöyle aslında o ilk motivasyonu alınca devamını zaten sağlıyor ama ilki bir görmek istiyor orada, böyle moral bozuk oluyor ya ilk etapta, onu bir görünce zaten arkası geliyor.
Tabii, tabii, o- tabii, aynen öyle. Hı hı. Tabii ki, tabii ki.
Ee, ama çok.
Yani bir peeling aynen öyle. Bir de lekeler dediğiniz işte bu dönemde hormonal değişiklikler ya da alınacak belki takviyeler.
Hı hı.
Onlar da leke yaptığı için belki o peeling lekeleri de e, tedavi edecek, azaltacak.
Tabii.
Dolayısıyla e, çok uygun bir e, başlangıç olabilir.
Kesinlikle.
Tabii bana göre de e, menopozdaki bir hanımefendi geldiğinde önce bir beslenmesi, hormonal durumu ne oldu?
Tabii,
E, orada bir takviyeler gerekiyor mu? Bir, belki kan tahlilleri, bir kendisi anamnezini dinlemek gibi.
Zaten tabii.
Sizlere bir iş düşüyor. Sonrasında cildin kalitesini artıracak bir şeyler yapalım. Özellikle o matlaşma, cansızlaşma oluyor. Peelingler çok güzel. Bir de şey dediniz, yağ doku birden kendini kaybediyor dediniz.
Aynen.
Ee, genellikle işte bize başvurulduğunda, aa birden çöktüm buralarıma dolgu olur mu? Ben de hep şey diyorum Gonca Hocam, yani kaliteli bir ciltte dolgu da çok güzel durur.
tabii, kesinlikle.
Ee, yoksa altta yumuşak, aşağı doğru kendini sarkıtmış bir cilt varken altına dolgu koyduğumuzda e, patates tarlasına benzeyen
Tabii, tabii,
Aynen.
suratlar olmasını istemem. Lütfen bunu yapmayın diyorum. Buradan da aslında izleyicilerimizi bu konuda uyarmak isterim.
Evet, evet, evet.
kesinlikle.
E, sonrasında e, cilt kalitesi yerine geldikten sonra jawline'dan bir eksiklik var. Yüz aşağı mı düştü? Zigomalardaki ve elmacıklardaki yağ dokumu gitti. O zaman buna dolgu yapalım değil mi Gonca Hocam?
Kesinlikle ben de öyle düşünüyorum. Deri kalitesi, cilt kalitesi çok önemli. E, ve e, hani direkt dolgu yapmak estetik açıdan da çok güzel sonuçlar vermeyebiliyor.
Değil.
Orada önce derinin kalitesini, cildin kalitesini arttırmak e, kişiye motivasyon da veriyor bence. Yani moralini de dediğiniz gibi düzeltiyor.
Hocam ben e, işte o peelingleri ilk başladığımda, yapmaya başladığımda böyle yirmi yedi, yirmi sekiz, otuz yaşında falan ancaydım. Bana böyle yapıyorlar. Ama senin yüzün çok güzel, sen niye yaptırıyorsun ki? Yani şimdi hep böyle, ben de hep diyorum ki yani bir yaşlanma söz konusu, yirmi yaşından sonra biz yaşlanıyoruz. Demek ki biz hep bir e, yani büyüme, gelişme ve ondan sonra biraz stabil ama sonra yıkılmaya gidiyoruz. Hani belki çok hani kulağımız bunu duymak istemese de
Tabii tabii.
İstemiyor, evet.
böyle bir şeyimiz var.
Hayatın gerçeği. Evet.
<laughs>
Yaşına, ihtiyaca ve zamana göre doğru uygulamalar. Onun için güzel bir rehber edinip o rehber eşliğinde gitmek lazım derim.
Doğru, evet. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki hocam, izleyicilerimize bir örnek olsun diye. Çukurluklarım var. Zamanında çok fazla akneler çıkarmışız. Onlar bende izler yapmış. Hafiften de ara sıra kırk yaşına gelmiş.
kırk yaşını geçmişiz diyelim ama yine de o sivilcelerden arasında böyle bir yoğun çıkmalar oluyor. Ee, bir T C A peelingle böyle bir tedavi yapmak istenildiğinde böyle bir kişi nasıl bir süreç onu bekliyor? Kaç seans uyguluyoruz? Ne kadar sürede bir yapıyoruz? Yarası, kabuğu ne kadar oluyor? Bununla da ilgili sizden kısa bilgi alabilirsem çok mutlu olacağım.
Tabii orada e, aslında sivilce izlerinin yaşla birlikte kötü olmasının nedeni zaten yaşla birlikte kolajenimiz kaybolduğu için belki otuz yaşında daha minik bir izken o kırk yaşında o iz daha büyük oluyor. Onun nedeni o kolajen kaybı.
Evet işte.
Yani onun için iz daha büyük bir iz olarak ortaya çıkıyor. Gülşen Hanım'ın dediği gibi aslında bunu biz daha erken yaşta yapmalıyız bu tedaviyi ki hani çok abartmay, yani çok iz daha da büyük olmasın, daha kötü olmasın ya da daha derinleşmesin. Ee, senin vakada da şöyle olabilir, yani kırklı yaşlar, arada tek tük sivilceler çıkıyor, okey, önemli değil bizim için. Biz ona yine T C A peeling yapabiliriz. Çünkü orada hedefimiz cilt altı dokusu, oradaki izler, oradaki çukur izler, e, oradaki kolajen kaybını yerine getirmek bizim için önemli. E, ama artık e, yeni bildiğimiz bilgiler ışığında, eskiden biz e, hani hala aktif, tek tük aktif aknesi olanlara çok peeling yapmazdık ama şimdi bu yeni jenerasyon peelinglerle e, tabii ki e, yapabiliriz.
Hmm, evet.
Bu e, tabii tamamen e, hasara bağlı, ciltteki hasara bağlı. Ben e, minimum üç ya da dört seans yapıyorum. Ayda bir yapmayı tercih ediyorum ve özellikle T C A yapacaksam kış aylarını tercih ediyorum.
Ayda bir.
Burada tedaviden sonra iyileşme dönemi yaklaşık üç ila yedi gün sürüyor. Hani minimum üç gün ama maksimum çok hassas ciltlerde bazen altı yedi günü bulabiliyor.
Gayet iyi hocam.
E, Ama hasta ikinci, üçüncü günden sonra normal sosyal hayatına çıkabiliyor. Çok ciddi bir e, kabuklanma olmuyor zaten. Çok minimal, minik bir kabuklanma. Belki hatta ben kepeklenme diyorum. Çok ciddi soyulmalar her zaman görmüyoruz. Nadiren görüyoruz. Ee, onu mutlaka o şekilde uygulayabiliyorum T C A'ya ama burada bir istisna var. Tabii eğer bu aktif aknemiz çok fazlaysa e, o zaman e, peeling'den uzak durmak lazım.
Değil. Hı, evet.
Yani gerçekten ergenlik dönemindeki gibi e, bazen bu menopoza yakın dönemlerde de o tarz akne artışlarını görüyoruz, çok nadir de olsa.
Evet.
E, o tür dönem, o, o tür durumlarda belki peelingi yapmamak gerekir ama bahsettiğim gibi böyle tek tük sivilcelerimiz çıkıyor. E, ama ağırlıklı olarak sivilce izlerimiz var. O zaman T C A gerçekten iyi bir e, alternatif, e, iyi bir tedavi yöntemi olabilir.
Aslında hocam bu son söylediğiniz de güzel bir açıklama oldu. Ee, bazen aa, hafif peelinglerle hemen e, sivilceleri kurutma gibi e, bir işlemler de yapılabiliyor. Peeling yap hemen düzelsin gibi. Buradan da izleyicilerimize bu mesajımız olsun.
Hı hı.
Her sivilceli, akneli yüze, özellikle aktif dönemdeyken peeling tarzı işlemler yapılmamalı. Önce bir hekim tarafından, bir cilt uzmanımız tarafından görülüp Ne durum var, ne problem var, bunun tedavisine yönlenmeli.
Kesinlikle. Tabii.
Sonra kalan bir izleri varsa bunları peelinglerle tedavi edebiliriz.
Kesinlikle. Çok haklısınız.
Hocam çok teşekkür ederim. Güzel bilgiler verdiniz.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum davetiniz için.
Güzel program olduğunu düşünüyorum. Umarım izleyicilerimiz de en maksimum şekilde fayda almışlardır. Ayaklarınıza
Ben de çok
Teşekkürler.
sağlık.
ben de çok teşekkür ederim. Biz de bilgilenmiş olduk bu arada.
Çok mersi. Teşekkürler.
Bir programımızın daha sonuna geldik. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sağlıklı kalın, çok yaşayın, hoşça kalın.